Bu hani bir öncesine gidelim bunun. BM Genel Kurulu'nda Mitsotakis Türk evine geldi.
Genel Kurulu.
Orada bir temas oldu. Onun bir öncesinde de NATO'da.
NATO toplantısında. Ayrıca çıktı, ayrı konuşma yaptı.
He. He.
Evet.
Şimdi ama iki BM toplantısı zamanında da Mitsotakis konuşmuştu Amerikan Meclisi'nde.
Cumhurbaşkanı alkış almıştı.
Türkiye'ye değil mi nasıl saldırgan bir tutum almıştı. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da çok sert tepki vermişti.
Evet.
Şimdi ne oldu sorusunun cevabı bence yine Ukrayna meselesiyle, Gazze meselesiyle, G20 zirvesinde Hindistan, Arap Yarımadası, İsrail, Kıbrıs, Güney Kıbrıs, oradan Yunanistan'a gitmek üzere yeni bir hat kurulmak isteniyordu.
Koridor.
Onun nasıl akamete uğradığı meselesi bu Gazze meselesi. Bir de göçmen krizi meselesiyle ilgili Yunanistan'ın sıkıştığını düşünüyorum ben. Yani Türkiye, biz burada konuşmuştuk hatırlarsanız. Mitsotakis Zelenski olmaya çoktan razı da Erdoğan Putin olacak mı sorusunu soruyorduk. Hani o kadar.
Değil mi? O noktaya gelmişti.
Niye? Çünkü teslim olmuş.
Evet.
Dede Ağaç'tan başlayarak işte adalardaki Amerikan üslerine kadar birçok şeyi konuşurken Yunanistan'ın hem Amerika ile hem Fransa ile imzaladığı askeri anlaşmaların onu koruyup koruyamayacağı konusunda bence Yunanistan'da ciddi bir şey oldu. İç tartışma ve muhakeme oldu diye düşünüyorum.
Tartışma, iş geriliği.
Türkiye'de de kısmen de bilgiye dayanarak söylüyorum. Türkiye'de de Türkiye, Yunanistan ya da Ege meselesini iki devlet arasındaki bir mesele olarak anlatıldığı bir döneme girdik. Yani Ege meselesi uluslararası bir mesele, Avrupa Birliği Türkiye meselesi veya Amerika'yı yanına almış Yunanistan meselesi olmaktan çıkartıp Yunanistan'la Türkiye arasındaki bir, çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vurgusu şu, NATO gibi güçlü bir yerde ortağımız dedi, değil mi? Yani bu enteresan, bu önemli bir vurgu. Dolayısıyla Türkiye'de de çalışma hem içeride hem de muhataplarla çalışmada bu mesele Türkiye ile Yunanistan, Türk-Yunan ilişkileriyle çözülebilir. Yoksa üçüncü tarafla işte Avrupa Birliği Türkiye meselesi olarak, Amerika Türkiye meselesi olarak tartışılmasın diye bir çalışma olduğunu düşünüyorum.
Niye, ne oldu da buraya geldik peki?
Öylece oldu.
Ben diyorum işte mesela G20'deki o Hindistan'daki yol yok, çöp oldu.
O çöp oldu diyelim. Ve onun için mecbur mu kaldı?
Dur. Dur, dur. Bir çöp daha oldu. Doğu Akdeniz'de İsrail'in çıkartacağı petrol yine nereden gidecekti?
İsmet. İsmet projesi işte. Evet.
O da çöp oldu.
O da oradan. O zaten.
Sevilla haritası ne oldu? O da çöp oldu. Şimdi yani Yunanistan'ın yarın bir gün Türkiye'nin Lübnan'la bir deniz yetki anlaşması imzalaması, onu geçtik. Mısır'la gelişen Türkiye Mısır ilişkilerine bir bakın bakalım. Hele Gazze meselesinde şu anda en iyi çalıştığımız, yani Akdeniz açısından söylüyorum. Akdeniz açısından söylüyorum. Yani Katar'ı, Birleşik Arap Emirlikleri'ni, Suudi Arabistan'ı kastederek söylemiyorum. En iyi çalıştığımız ülke hangisi? Mısır. Yani biz El Ariş'e gönderiyoruz şu anda Gazze için yardımları. Değil mi? Uçaklar patır patır oraya iniyor. İşte efendim tırlar Mısır üzerinden, Refah üzerinden Gazze'ye gidecek. Dolayısıyla Türkiye-Mısır ilişkilerinin hızlı bir şekilde gelişiyor olması ki Cumhurbaşkanımız da Mısır'a gideceğini söyledi. Söyledi yani, Mısır'a da gideceğini söyledi. Bu ilişkiler varken yarın bir gün Türkiye ile Mısır arasında Doğu Akdeniz'de bir deniz yetki anlaşması imzalanırsa o zaman Yunanistan acaba eldeki bulgurdan da olur mu? Bunu hesap etmemiş olabilirler mi? Etmişlerdir. Ama mesela bunu Türkiye bir tehdit olarak kullandı mı? Kullanmıyor.
Tam tersi şunu yaptı. Yunan halkının onurunu hesap ederek Erdoğan oraya gitti.
Evet. Yani bu önemli değil mi? Yani bu önemli.
Çünkü zaten hani o ifadeyi kullanmayayım. Zaten yanınıza oturmuşlar diyeyim de anlaşılsın.
Dolayısıyla mesela bugünkü o kampın kapatılma kararı çok önemli. Peki Yunanistan'ın Ege adalarına bir haftalık vizesiz Türk vatandaştan alması.
Onu ben pek önemsemedim.
Şöyle ben önemsiyorum. Niye önemsiyorum?
Yok, AB içinde bir farklılık koyma aslında önemli.
Tabii. Tabii. Yani
Ya turist gidiyor yani adamın kazancı.
amenna ama işte bu yani şöyle Yunanistan'ın kazancı amenna.
Almanya'ya da turist gidiyor.
Ama şöyle bir şey var. Bu bir problemdi.
İş adamı gidiyor.
Türkiye'de Bodrum'da oturup ya bir Rodos'a gideyim diyen çok insan var.
Hasan Öztürk bizi Rodos'a götür.
Dur abi. Ben Bodrum'da oturmuyorum.
Durmam.
Ondan sonra yine Ayvalık'ta oturup ya bir Midilli'ye gideyim.
Nasıl?
Kuşadası'nda oturup Santos muydu? Ne adasıydı işte. Oraya gideyim.
Ha, sıkışırsın.
Santora'ya.
O zaman Midilli'ye gidelim.
Dur dur. Santora'ya. Sonra Çeşme'de oturup ya Sakız'a gideyim diyen, hatta orayla ilişkileri olan insanlar vardı ve bu insanlar vize almak zorunda kalıyorlar. İşte kapıda vize, şu vize falan. Yani bu yani tamam senin benim gibi Tatilini Yunan adalarında yapmayı düşünmeyenler açısından problem yok da.
Hayır, tatilimi yapmayı düşünmüyorum ama merak etmiyor musun? Ben Rodos'a gittim. Dünyanın %75'ine gittim ama Rodos'a gitmedim.
Tabii, değil mi yani?
Midilli'ye gitmedim.
Şöyle bir şey. Ya da şöyle. Mesele sadece işte efendim
Ya bu bir adım aslında yani. Öyle bakmak lazım. Yani sadece bir 3 turist gelmesi adımı değil yani bence.
ben de öyle bakıyorum. Aynen öyle. Ben mesela şunu söylüyorum. Nasıl olur da hep aynı örneği verip duruyorum yıllarca. Mesela Balkanlarda Sırbistan'la Bosna'nın ayrılık sürecinde büyük kan, büyük bir dram yaşanmadı mı? Boşnaklar kurban, Sırplar katil olarak orada büyük bir katliam yaşanmadı mı? Yaşandı değil mi? O Yugoslavya ayrılırken. Ama öyle bir şey var ki Sırbistan'dan Bosna'ya, Bosna'dan Karadağ, Karadağ'dan Makedonya'ya, Makedonya'dan ne var orada başka, ne kaldı? Kosova'nın pozisyonu başka. Hırvatistan haricinde Hırvat çünkü Avrupa Birliği'ne girdi. Kendi aralarında mini Schengen gibi bir şey var. Yani kimliklerle geçiyorlar. Normal pasaportlarını verip geçiyorlar. Şimdi ya biz Yunanistan'la, Bulgaristan'la ki Avrupa Birliği bizi yapamaz mıyız? Mesela biz Suriye'yle yapmıştık. Öyle değil mi? İran'la bunlar mesela Meksika'nın ve pardon Kanada'yla Amerika'nın geliştirdiği ilişki biçimi müthiş bir ilişki biçimi. Hem ticari anlamda hem geçişkenlik açısından. İşte Karayip Adaları'yla bir sürü örnekleri çoğaltabiliriz. Yani Yunanistan'la biz sorunlarımızı çözemeyeceğimiz sorunlarımız var. Çözemeyeceğimiz. Ama diyorlar ya kör düğüm olmasın hiç olmazsa. Yani kıta sahanlığı ve Fır hattı meselesini öyle kolay çözebilir miyiz? Çözemeyiz. Ege'deki haklar meselesinde problemimizi çözebilir miyiz? Çözemeyiz. İşte Batı Trakya Türklerinin azınlık hakları olmasına rağmen onları Müslüman Yunan olarak tanımlayıp bambaşka şeyler yapılmasını çabucak çözebilir miyiz? Çözemeyiz. Ama bunun iyi niyet önemli olan değil mi? Değil mi?
Tamam.
İyi niyet ilişkisi açısından
Hasan Öztürk çok uzadı.
Ya ben tabii çok büyük
Emin Pazarcı'ya da bir...
son bir cümle söyleyeyim.
ya bir gün
Son bir cümle söyleyeyim. Hani konjonktür bazı şeyleri zorluyor.
evet.
Konjonktür bazı şeyleri zorluyor ve komşu komşunun külüne muhtaçtır. Sözünü devletler açısından da söyleyebiliriz. Yunanistan pabucun pahalı olduğunu görüyor. Türkiye'de Yunanistan'la ilişkilerin iyi olduğu zaman enerji koridoru olan Türkiye Buradan enerji nereye taşıyacak? Avrupa'ya taşıyacak. Bunun için de Yunanistan'la çalışması kadar doğal bir şey olabilir mi?
Şimdi ben bir cümle kurayım. Ekran başındakiler bu not alsın bu argümanı. Ülkeler birbirleriyle menfaatleri için çatışır, menfaatleri için barışır. Bir başka seçenek de yoktur. Türkiye'nin Yunanistan'la çatışması menfaati içindir. Yunanistan'la uzlaşması menfaati içindir. Uluslararası ilişkilerde duygusallığa yer yoktur. O gün niye öyle davrandın, bugün niye böyle davrandın gibi son derece cahil, saçma sapan bir yaklaşımla eleştirmek yani komik bile değildir yani.